Evet, iyi günler arkadaşlar. Çemberde açılarla ilgili devam ediyoruz. Hatırlarsanız şöyle bir şeklimiz vardı ve unutmamamız gerektiğini söylüyorduk. Bakın şeklimiz şu. İki taraftan teğet gidiyorsa arkadaşlar yarıçapları birleştirip bunun açıortay yani 24'e 24, buranın aynı şekilde açıortay, onun sonrasında şu uzunlukta bu uzunluğun R'nin de R'ye eşit olduğunu kafamızda kalıp olarak oturtmalıydık. Neden? Sorular arkadaşlar buradan çok geliyordu ve kafamızda bu şekil hazır olsun diyorduk. Gördüğümüz gibi zaten verilen üçgenler eş üçgenler. Bizden OBC'yi istemiş. Biz şekli hatırladığımız için hemen arkadaşlar kurduk ve 24 derece olarak sorulan yeri söylemiş olduk diyoruz. Evet, şimdi baktık arkadaşlar ikinci sorumuza. Yine BA ve BC teğetlerini vermiş. Bizden AOB açısını istemiş. Yani burayı istemiş. Bakalım. Şimdi şöyle birleştirirsek bakın şekli tamamlamış olduk. Demek ki 28 ise burası da 28 oldu. Yarıçap TT değme noktasında dikti. Arkadaşlar peki 28'i 90'a tamamlayan açı kaçtır? 62'dir diyoruz. Yani cevabı Ceyhan olarak söylemiş olduk diyoruz. Evet, üçüncü sorumuza baktık. BA ve BC teğetmiş. BAC açısını yani burada verilen açıyı sormuş. Arkadaşlar gördüğümüz gibi verilen kuralları bildiğimizde soru zaten kendiliğinden çözülüyor. Nedir buradaki kural? BA ve BC dıştan çizilen teğet parçaları eşitti. Yani bu parça bu parçaya eşitti. Tepe açısı 50 ise bu bir ikizkenar üçgense alfa alfadan kaç kalır alfalara? 65 derece 65 derece olarak kalır diyoruz. Cevap Edirne. Evet, yine güzel değişik bir soru arkadaşlar. Bakın bazen ek çizim gerekiyor, bazen ek çizim gerekmiyor arkadaşlar. Sorularda bu da aklımızda bulunsun. Mesela dördüncü soruda yine bize ek çizim yaptırmadan sonuca gidecek bir soru. Şimdi hatırlarsak burası teğet ise yayla açının toplamı, hani bu dış açıyla buradaki yayın toplamı 90 derece olduğunu biliyorduk. 36'yı tamamlayan kaçtır demek ki? 54 derecedir değil mi? DB yayımız 54 derece. Açımız gördüğü yayın yarısı kadardı. Yani 27 derece oluyordu. Üçgenimize bakalım. ADC üçgenimiz 36 derece, 27 derece. Demek ki arkadaşlar toplarsak kaç yaptı? 63. O zaman diyoruz ki buraya da 117 derece kalmış oldu.
Evet, 5. soruya baktık. Güzel bir sorumuz. Teğet vermiş. AB çaplı bir yarım çember var. ABD açısını istemiş. Neresi ABD açısı? Burası. Şimdi bakın teğet olduğuna göre 40 sa bu yay kaç olmalıydı? 50 değil mi? Çünkü yayla dış açının toplamı 90 olacaktı. O zaman arkadaşlar 50 iken yarım çember olduğu için 130'dur. 130 yaysa gördüğü çevre açıda kaçtır diyoruz? 65 derecedir diye söylemiş oluyoruz dedik. Evet, baktık yine çok güzel bir soru. Yarım çember var, teğet var. Bir de ek olarak OB, O, BC'yi eşittir demiş. Bu biliyorsunuz yarıçap. Bu da yarıçap uzunluğundaymış. O zaman biz de şurayı birleştiririz. 90 olduğunu biliyoruz R. Arkadaşlar çok güzel bir durum oluştu. Bakın 90'ın karşısı 2R ve R var. Bu hangi üçgeni bize işaret ediyor? 30, 60, 90 üçgenini değil mi? 90'ın karşısı 2 katı, yarısıysa demek ki burası diyoruz ki 30 derecedir. Yani cevap Bolu'dur. Evet, 7. sorumuza baktık arkadaşlar. OAC açısını istemiş. Hemen bu şekilde yine görerek devam edelim. Şimdi arkadaşlar yarıçapları çizmek gerekirse bakın burası bir yarıçap R, burası da R. Size bir şey söyleyeceğim. 90 dereceden hani kenar ortay çiziyorsak bize neyi gösteriyordu? Muhteşem üçlüyü değil mi? Bakın şöyle ifade edersek bir dik üçgen çizelim. Eğer bir dik üçgenden kenar ortay ilerliyorsak bu parça, bu parça, bu parça birbirine eşitti. Ve biz buna muhteşem üçlü diyorduk. Öyleyse bu R ise bu da R, bu da R. Arkadaşlar 3 tane R var. Neyi gösteriyor bize? Eşkenar üçgeni gösteriyor değil mi? Demek ki alfamız diyoruz 60 derecedir. Evet, son sorumuz yine güzel. Şimdi şöyle bir bakalım. Yarım çember vermiş, teğet olduğunu vermiş, eşitliği verip bizden ACD açısını istemiş. Şöyle boyayalım, gösterelim. Buradaki açıyı istiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey söylersek bakın burası yarıçap. Demek ki burası 90. Burası da yarıçap. R, R, R. Şimdi şöyle bakarsak bir de şurada boşluk var. Burayı da X diyelim. Şimdi R ise R ise 90 varsa bu bizim ikizkenar dik üçgenimiz değil midir? Evet. Yani buradaki sorduğu açıya kaç kalır? 45 derece kalır diye söyledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Teşekkürler arkadaşlar.